Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Benim adım Ceyda. Bu benim ilk videom olacak. Umarım beğenirsiniz. Sizlere yeni aldığımız slime'ları göstereceğim. Böyle.
Merhaba.
Şöyle koyayım da görün diye. Bu şekilde.
Yani neler var?
Bunu ben istedim. Beyza, sessiz olur musun? Bunu ben seçtim arkadaşlar, rengini. Kardeşim
Şimdi
sessiz olmuyor. O yüzden özür dilerim. Ve bu da kardeşimin. Böyle ben pembe seçtim. Güzel bir slime. Bu kısa bir video olacak. Böyle.
bunları da çıkarma.
Tamam. Şimdi moru göstereceğim.
Haydi şimdi.
Evet arkadaşlar, mor da bu şekilde açılıyor. Koyuyoruz.
Bu benim dişimden.
Olmadı.
Benim kıyafet.
Bir daha açıyoruz. Oy, saçıma geldi.
Bunlar
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açılmadı. Neyse. Heh, oldu ama gene de. Şimdi kırmızı rengi göstereceğim. Bu şekilde. Kırmızı, oy. Bunlar arkadaşlar kopuyor bu şekilde. O yüzden yani kötü.
My
Bu renkler kötü arkadaşlar.
yok. Kızım.
Bakın. Bu da bu şekilde mavi.
Bana 5 dakikada.
Uç. Bakın bu da kopuyor.
5 dakikada yok.
Uç uç. Sürekli uç diyeceğim sanırım.
Güzel. İlk dersimiz
Evet. Şimdi de yeşil.
kıyafet günü.
Bu yeşil azıcık da güzel arkadaşlar.
Kıyafet günü müydü? Evet. Bugün kıyafet.
Evet.
Anne hadi kıyafet.
Güzel. Azıcık güzel.
Hadi hadi kadar.
Evet arkadaşlar, bu video çok kısa oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Şimdi kapısını da.
Bir dahaki videomda görüşürüz. Like atmayı unutmayın.